İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Ramazan Bayramı'nda gerçekleştirdiği Karadeniz ziyareti siyasette tartışmalara yol açtı. Ancak tartışmalar iktidar ile muhalefet arasında değil, muhalefet kanadının kendi içinde yaşandı. Ekrem İmamoğlu'nun memleketi Trabzon, Rize ve Artvin'e gerçekleştirdiği ziyarette küçük çaplı mitingler de yapması söz konusu ziyaretin 2023 yılındaki Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesi bir prova olduğu şeklinde de yorumlandı. Ancak Karadeniz turuna asıl damga vuran olay ise İmamoğlu'nun otobüste gazetecilerle çektirdiği fotoğraf oldu. Ekrem İmamoğlu'nu 2019 seçimlerinde destekleyenlerin bir kısmı söz konusu ziyarette başta Nagehan Alçı ve Ertuğrul Özkök gibi gazetecilerin yer almasını kabullenemedi. Özellikle Ergenekon davalarında cemaatin sözcülüğünü yapan AK Parti iktidarının sadık savunucularından Nagehan Alçı ile çekilen karelere tepki yağdı. Ancak söz konusu tepkilere Ekrem İmamoğlu'ndan cevap gecikmedi. Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan'ın idamlarının 50. yıl dönümü nedeniyle düzenlenen etkinlikte söz alan İmamoğlu, tartışma yaratan otobüs pozuna yönelik eleştiriler için şu ifadeleri kullandı.
Bir fotoğraf üzerinden kurban etmeye çalışan insanlar olabilir. Benimle aynı düşündüğünü, aynı şeylere inandığını söyleyen, ne yazık ki anlık hırslarına yenilmiş insanlar olabilir. Ya da bir takımın renkleri üzerinden ayrıştırma gayreti içinde olanlar olabilir. Başkalarının değirmenine su taşıdıklarının farkında olmayanlar da olabilir bunların içerisinde. Farkında olup yapanlar da olabilir. Ama bu kardeşiniz için vız gelir tırıs gider. Hiç umurumda değil. Dolayısıyla ben şunun için bunu bu akşam söylüyorum. Bu kadar büyük idealleri, bu kadar büyük olayları konuşurken, bu heyecanla konuşurken, tartışırken küçük detaylar üzerinden o davayı güden insan ya da yarın bir başka dostumuzun başına gelebilir, fark etmez. Ya bu insan ne yapmak istedi, ne yapmak istiyoru daha anlamadan, anlamaya çalışmadan bu tarz girişimleri yapanları akıllı olmaya davet ediyorum. Akıllı olmaya davet ediyorum.
Ekrem İmamoğlu'nun kendini savunurken ona oy veren seçmenlere parmak sallayıp tehditvari ifadelerle mesaj yollaması tepkileri daha da artırdı. Tepki gösteren isimler arasında pek çok ünlünün de yer alması dikkat çekti. İşte Twitter'da İmamoğlu'na yönelik eleştirel paylaşımlardan bazıları.
Athena grubunun solisti Gökhan Özoğuz. İşte demek siyaset böyle bir şey. Biz senelerdir yalan ve dolanı söyleyenle aynı tarafta olmamak için eskiden beri gelen çarpıklık ve karanlığın yaşanmaması için tarafsız konuştuk, fikrimizi beyan ettik. Sinek küçüktür ama mide bulandırır. Ben bu otobüsten inerim arkadaş. Şarkıcı Atilla Taş. Sizi savunacağız, destek vereceğiz, bu düzen değişsin diye yediğimiz küfrün, hakaretin, tehdidin haddi hesabı yok. Bunun için miydi? Bu devran böyle sürecekse neden de bu mücadele? Hakkımı helal etmiyorum. Piyanist Fazıl Say. 10 yıl önce yaşadığım Hayyam Retweet davasında ceza almam için televizyonlarda yaygara koparan, algı yaratan ve ceza almamı da başaran gazeteci kadın. Gönlümün en uzağında bile yeri yoktur. Ve onunla poz vermiş biri. O da uzaklara gitti. Şimdi ne olacak? Oyuncu Şahan Gökbakar. Konuştukça daha da kötüye gidiyor her şey. Fazla pohpohun yol açtığı kibir ve durum körlüğü. Herkes konuşacak, konuşacağız diyorken vız gelir tırıs gider, hiç umurumda değil evrilen bir üslup. Sanki eski bir filmi yeniden izliyor gibi. Yeni film hiç gelmeyecek mi? Spor yorumcusu Mehmet Demirkol. Ne vız gelir ne tırıs geçer. Gazeteci Erk Acarer. İkiyüzlülüğünüz, kibriniz, Erdoğan özentiniz ile bu saatten sonra imitasyon bile olamazsınız. Asla yalnız yürümeyeceksin. Gençliğimiz var, Nagehan var. Gazeteci ve sunucu Metin Uca. Bu fotoğrafta olması gerektiği gibi farklı dünya görüşlerinden gazeteciler yer alıyor. Ancak Kabataş yalancısı ve tetikçi Sayın Nagehan Alçı'nın gazeteciler arasında yer almasını Sayın Ekrem İmamoğlu'nun unutkanlığına mı, Sayın Alçı'nın utanmazlığına mı bağlamalıyız kararsızım. Gazeteci ve milletvekili Ahmet Şık. Her şey güzel olacaktı lakin akıllı olmamız istendi. Gazeteci Cem Seymen. Fotoğraf çektireceksen yanındakiler böyle dostlar olmalı mesela. Yıllar geçse de hasretle anmalısın adlarını. Melih Cevdet Anday, Oktay Rifat, Orhan Veli, Şinasi Baray. Üzerine şiir yazacak kadar kıymetli yoldaş olsun etrafında. Girdiğin kalplerden sessizce uğurlanırsın yoksa. Gazeteci yazar Enver Aysever. Yıllarca ekranda Nagehan ve Nazlı Hanım'la mücadele ettim. Sosyalist olarak boyun eğmedim. Bu saatten sonra da kimseye eyvallah etmeyi tavsiye etmem. Herkes kendi yoluna. Red grubunun solisti, müzisyen Doğan Duru. Başkan, size oy verdik. Kimsenin ekmeğine yağ sürmek için veya bir hırs yüzünden sizi eleştirmiyoruz. Yaptığınız şey yaralayıcı ve nedenlerine hakimsiniz. Özür dilemek yerine bizleri suçluyorsunuz. Hiç önemli değil. Biz yıllardır suçlanıyoruz zaten. Özür dileyin.